8 Mart dayanışmayı, umudu, güçlü yarınları ifade ediyor. Bütün dünya kadınlarının 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
I want to congratulate all women on 8th March, basically the Women's Day, and I wish for all of them to achieve all their goals, all their dreams, and just develop in the best way they can.
Özel sektörde yaşadığım mobbingden sonra kadınların özel sektörde daha hakim olması gerektiğini ve seslerinin duyurulabilmesi gerektiğini anlatan bir etkinlik olmasını diliyorum.
Kadınların değerinin bir gün değil her gün bilinmesi gerektiğini düşünüyorum. Hepimizin 8 Mart'ı kutlu olsun.
Herkese kadına şiddetin bir gün son bulacağı ve birlik ve beraberliğin her gün kat be kat artacağı yarınlar diliyorum. Herkesin 8 Mart Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun.
Dünya ile beraber 8 Mart'tan dileğimiz unutulan haklarımızın hatırlandığı daha adil bir dünya.
Kadına şiddetin son bulduğu, huzur ve barış dolu bir dünya olmasını çok istiyoruz.
Toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlandığı bir dünyada yaşamayı istiyoruz.
8 Mart benim için her zaman yalnız olmadığımı, her zaman arkamda çok güçlü kadınların benimle beraber olduğunu hissettiren bir gün.
Daha güzel günler için, kadınlarımız için daha mutlu yarınlara.
Dünyadaki tüm kadınlarla benzer sorunları yaşadığımızı ve bu yüzden yalnız olmadığımı fark ettim. Birlikte bu sorunla mücadele ederek çözebileceğimizi düşünüyorum.
Kahkahalarımızın özgürce havada uçuştuğu bir 8 Mart diliyoruz.